Ellerim tombik tombik.
Kirlenince çok
<laughs> Oğlum ben ben söyleyeceğim ben. E, hadi ben söyleyeceğim, siz yapın. Ellerim tombik tombik. Kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez. Güzelliği görülmez. Dişlerimiz bakım ister. Hele saçlar, hele saçlar. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar.
Tırnaklar. Evet.
Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme.
İçme.
Sonra hasta olursun, koşup da doktora.
Koşarsın.
<laughs> Doktor gelir odaya, iğne yapar popoya. <laughs> Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik, tombik. <laughs> El sallayın.
Tombi.